Bugün şehirleri dolaşın, bugün ülkeleri, dünyayı dolaşın, göreceksiniz. Küfürle görüşeceksiniz, şirkle tanışacaksınız, zalimlerle tanışacaksınız, tağutlarla tanışacaksınız. Her türlü kötülüğü Allah'ın kullarına dayatan Allah düşmanlarıyla tanışacaksınız. Bugün iyilik rolünde olanlar aslında kötülük yapıyorlar. Bugün muttaki rolünü oynayanlar aslında en şaki kimselerdir. Bugün takva elbisesini giyenler aslında yeryüzünün en asi kimseleridir. Bugün Müslümanım diyenler aslında yeryüzünün en kafirleridir. Bugün ben müminim diyenler bugün aslında müşrikliğin en öndesidirler. İşte değerli kardeşler, bugün Müslüman kalabilmek istiyorsak, Allah'ın onayladığı bir kul olmak istiyorsak, Allah'a giden yolda müminliğimizi korumak istiyorsak kardeşlerim, Allah'ın davasına girmek zorundayız. Allah'ın dinini